Çık ortaya! Burada değil.
Onu göremiyorum.
İzi bile yok.
Şimdi ne yapacağız?
Üzgünüm bir, onu kaybettik.
Sinyalini bulmaya çalışacağız. Alchemor kaza alanının yakınındaki o olabilir.
Ama enerji sinyalleri çok tuhaf.
Kaçak, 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 kaçak.
Bütün gece boyunca burada mıydı?
Kaçak.
Bu Fixit'in tuhaflıklarının yeni bir boyutu. Onu bulduk bir, kilitlenmiş ve aynı şeyi tekrar ediyor. Onu düzelteceğiz.
Transformers, Robots in Disguise.
Fixit'in arızası.
Kaçak, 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 kaçak.
Hey, dur! Hayır, yapma koca surat, bela istemiyoruz.
Kaçak, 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 kaçak.
Affedersin dev tüylü yaratık. Dövüş hünerlerimizi sergilememizi ister misin? Sana teslim olma fırsatını sunuyorum.
Canavar nazik teklifinle ilgilenmiyor gibi görünüyor Jetstorm. Dikkatini çektiğime göre belki de ayının kendine bir ders vermesini sağlayabilirim.
Evet, evet.
Storm, Usta Drift böyle bir kutlama için ne derdi sence?
Özür dilerim Slipstream.
Umarım popomu kurtardığın için özür dilemiyorsundur ufaklık. Çünkü popomun umurunda bile değil. Yogi, geri dönmeden Fixit'i düzeltelim.
Kaçak, kaçak. Merhaba Sideswipe. Hurdalıktan bu kadar uzakta ne yapıyorsunuz acaba?
Sorun şu ki sen neden buradasın? Ve neden sürekli kaçak diyorsun?
Pes ediyorum. Neden?
Bilmiyorum. Bu bir bilmece değil Fixit. Öğrenmeye çalıştığım... Boş ver. Karargahta konuşuruz.
Bumblebee. Sideswipe az önce bana harika bir bilmece öğretti.
Hayır, ben...
Neden Alchemor'dayım ve neden sürekli kaçak diyorum?
Pes ediyorum. Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bir dakika, ne?
Sideswipe, bilmiyorum. <laughs>
Efendim, Fixit'in arızaları artıyor. Yanlış zamanda bir kez daha aynı şey yaşarsa biri zarar görebilir.
Benim gibi. Neredeyse ölüyordu.
Ah, onu bulduğumuzda Fixit'in arızalı olduğunu biliyorduk. Şimdiye kadar bir şeyler yapmalıydık.
Çuu! Ben iyiyim. Çuu!
İyi değilsin Fixit. Tamir olmalısın.
Hayır, benim kefire, yani cebire, yani tamire ihtiyacım yok. Hafıza bankamda birkaç boşluk olduğu doğru. Ama işlemcilerdeki birkaç kusur benim yaşımdaki bir minikon için gayet normaldir.
Yaşlı olduğunu söylüyor.
Tecrübeliyi tercih ederim.
Yaralısın. Formunda olman gerekiyor yoksa takım verimli olamaz.
Ben bunu zor yoldan öğrendim Fixit.
Slipstream, Jestrom, yaşınız buna müsait. Fixit'e teşhis koyabilir misiniz?
Onur duyarım efendim.
Memnuniyetle. Daima bir robotun içini açmak ve orada neler olduğunu anlamak... <clears throat> Çok dikkatli olacağız.
Affedersiniz, kusura bakmayın ama testin Danny Clay tarafından yapılmasını tercih ederim.
Ben mi? Başka gezegenden robotlara nasıl teşhis konduğunu bilmem. Bu gezegendekileri de bilmem.
Ha, kendini küçük görme Danny Clay. Benimle birlikte Cybertron teknolojisi üzerinde çalıştın. Decepticon avcısını düşün. Eğer çöp kutusunu tamir edebiliyorsan eminim beni de tamir edebilirsin.
Çöp kutusu mu?
Müzik kutusu demek istedim.
Sana güveniyorum Danny Clay.
Teşekkür ederim ama önce biraz araştırma yapmalıyım.
Nasıl gidiyor?
Öyle görünüyor ki bütün botların ortak bir takım özellikleri var.
Yaşasın demek gibi. Yaşasın! Yaşasın! Veri bankasında bir tamir protokolü bulunuyor.
Eğer sıralamayı düzgün yapabilirsem o zaman Fixit tamir olacaktır. Gerçi bu da kesin değil.
Yapabileceğini biliyorum baba. Bunu Fixit de biliyor. Patron.
Sesi duydun mu? Yok bir şey. Neyse, çalışırken yanımda bir robot ya da insan olmasını istemem.
Beni bile mi? Yaralandığında yardım edebilirim.
Abartma koca adam, bir şey olacağını düşündüğümden değil.
Ama olsaydı sence yardım edemez miyim?
Aa, Tanrı aşkına bunu kastetmedim.
Peki ne kastettin?
Bütün söylediklerimi unut, tamam mı?
Ben senin yardımını isterdim. Tek söylediğim bu.
Pekala, Fixit devre dışı. Bitirelim şu işi. Düz uçlu tornavida. Kumanda tuşları devre dışı. Bu işi bitirdiğimde geri dönüşü olmayacak. Karga burnu pense.
Hassas bir durum. Düşünüyorum da küçük bir hata ve küçük bir arıza
Fixit'i işe yaramaz bir kahve öğütücüsüne dönüştürebilir.
Pekala sen dışarı.
Başaracaksın baba. Uyanması gerekiyor muydu?
Ah, hayır. Ah, umarım yanlış bir yere dokunmamışımdır.
Çocuklar, Fixit uyandı.
Bu kadar çabuk mu? Merhaba Fixit, nasılsın? Hey, gözleri neden kırmızı?
Şüpheli kaçaklar imha edilmek için hazır durumda. Teslim olmazsanız öleceksiniz.
Fixit'in bu kadar iyi donanımlı olduğunu bilmiyordum.
Biz de bilmiyorduk. O da bilmiyordu.
Şüpheli kaçaklar teslim olmakta direnç gösteriyor ve imha edilecekler.
Bizim Decepticon olduğumuzu sanıyor olabilir mi?
Dikkat edin!
Kaçın! Orada öyle durmayın!
Fixit artık peşimizde değil.
Peki o zaman nerede? Sakın canını yakmayın. Bu Fixit'in hatası değil.
Ha? Güzel taklaydı.
Merak etme, ben iyiyim.
Neydi onlar?
Fixit'in sigortası attı. Benim hatam.
Hayır değil.
Efendim, robotların o batık gemiye saldırışını hatırlıyor musunuz? Fixit'in eski versiyonuna benzeyen tipleri.
Kesinlikle bir tamir robotundan çok o robotlar gibi davranıyor. Ama o hiçbir zaman sadece bir tamir robotu olmadı. Başından beri hem muhafız hem tamir robotuydu.
Eğer Alchemor'da bir isyan çıkacak olsa yanımızda sadece bir tamir robotunun olması saçma olurdu.
Fixit'in işi biterdi. Yani çarpışma anında güvenlik görevlisi programını ve silahlarını kullanmayı unutmuş olabilir mi?
Bu mümkün.
Baba sen onu tamir ettin. Yani bir kısmını.
Evet, sayemde hepimizi yok edebilecek.
Buradan gitmeliyiz.
Fixit'i imha etmeliyiz. Başka seçenek yok.
Ne? Hayır, tamir edebiliriz.
Crown şehrine girip milyonlarca kaçağı hapisten kurtarmadan önce mi yani?
Fixit'i imha edemeyiz. O bizim dostumuz. Fixit'i geçici olarak devre dışı bırakmayı deneyeceğiz. Deni onu tamir edebilir.
Ben mi?
Program ayarlarını hem tamir hem de muhafız robotu olarak çalışabilmesi için düzenleyeceksin. Hem burada hem de arazide bize çok faydası olacaktır.
Fixit'in yanına bile yaklaşmayacağım. Bana güvenmişti. Bense onu bozdum.
Baba bunun olacağını bilemezdin ki. Kimse bilemezdi. Fixit sana hala güveniyor.
Hadi hepimiz küçük bir minikona karşıyız. Ne kadar zor olabilir ki?
Dörtlü savunma sistemi devreye girdi ve fırlatmaya hazır. Şüpheli kaçaklar hemen teslim olun.
Dörtlü savunma sistemi mi? Çok tehlikeli görünmüyor.
Dağılın!
Hay aksi. İyi işte dostum. O halde bu karışıklığı lehimize çevirelim. Ve buradaki zamanımız dolmadan önce yanımıza birkaç hatıra alalım.
Bütün bu yeni malzemeler, bu döner başlık ve arazi projektörleri hepsi nereden geldi?
Ben Fixit'e yardımcı olmuş olabilirim. İstemeden de olsa ona yeni aletler takmış olabilirim. Ne? Nereden bilebilirdim ki?
Strongarm, Fixit'e saldıracağız. O bizimle ilgilenirken Drift ve diğerleri onu kuşatacak. Grim Sideswipe etrafını sarın. Danny ve Russell, siper alın. Koruma alanı. Drift, dikkatli ol.
Dikkat benim göbek adımdır.
Hey! Gerçek bir kaçak mahkum. Energonumuzu nereye götürüyorsun Chop Shop?
Müsaadenizle çocuklar.
Tekrar parçalayabilmek için seni bir araya getireceğim.
Bir dakika. Eğer Chop Shop kaçtıysa ve Fixit bizim kaçak olduğumuzdan şüpheleniyorsa...
Russell!
Fixit! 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 Dur. Aradığın bizler değiliz. Bak, Decepticon sembolü yok. Ama gerçek bir Decepticon firar etti. Ve asıl yakalaman gereken kaçak... Kesinlikle o.
Şüpheli işbirlikçiler hemen teslim olun.
Bugüne dek aklına gelen en iyi fikir bu olmayabilir.
Fixit, bak!
Bütün silahlar Decepticon olduğu kesinleşen Job Shop'a doğrultuldu.
Sideswipe, yakala onu. Sideswipe, Fixit'i yakala.
Sakın bir şey demeyin.
Olamaz.
O kadar çabuk değil.
Daha büyük bir bariyere ihtiyacın olacak.
Fixit, artık ortada bir tehdit yok.
Decepticon Chop Shop emre itaat etmedi ve imha edilmesi gerek. Hem de hemen.
Oh, vay canına, sandığımdan daha da güçlüymüşsün.
Decepticon Chop Shop emre itaat etmedi ve imha edilmesi gerek. Hem de hemen.
Üzgünüm dostum.
Nasıl gidiyor Danny?
Daha ağlamaya başlamadım.
Seni sormadım.
Fixit?
Hah, az önce çok tuhaf bir rüya gördüm. Ve sen de oradaydın bir. Strongarm ve Russell'da.
Fixit, söyler misin? Rüyanda hurdalıkta döner başlıklar var mıydı? Ya da koruma alanı projektörleri?
Onlarla ne yapabiliriz ki? Teşekkür ederim Danny Clay. Sana milyonlarca teşekkür borçluyum.
Bir şey değil dostum. Gerçi her şeyin düzgünlüğünden emin değilim.
Prime aşkına burada neler oldu böyle? Burası berbat durumda. Düzen denen bir şey duymadınız mı siz?
Yaşanan onca şeyden sonra başladığı yere geri döndü.
Bence hiçbir mahsuru yok.
Eğer Fixit'i tamir edemezsek, yarattığı savunma sisteminin hızla çökmesine sebep olacaktır.
Elinden geleni yap. Optimus.
Bumblebee, dünyaya yaklaşan kötülükle ilgili her gün daha çok şey öğreniyorum. Hazırlıklı olmalısınız.
Niçin?
Emin değilim ama şunu biliyorum. Zamanı geldiğinde size her zamankinden çok ihtiyacım olacak.
Elbette hepimize güvenebilirsin ama... Optimus?
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.